Arkadaşlar merhaba. Bugün ödev 3'ün son kaydıyla beraberiz. Bu kaydı yaptıktan sonra ödev 3'ün sonuna geliyorum. 10'ar dakikalık videolar şeklinde çektim çünkü kayıt Bandicam ve YouTube daha fazlasına izin vermiyor. Bu yüzden 10'ar dakikalık şeylere böldüm. Daha öncelerinde de söylemiştim. Son olarak 27. dakika 45. saniyede kalmıştık. Videomuz 33 dakika. Son 5 dakikalık bir video daha olacak. Şimdi videomuza başlayalım. Aslında devrelerin birbirinden bağlı farklı binalar ve tesisler olacak. Bu durumda devreler büyük olasılıkla bir kablo şirketi gibi kamu sağlayıcılarına kiralanacak. Neden kendi fiber optik kablolarımızı kullanmıyoruz? Çünkü kendimize ait özel bir kabloya bir yerden bir yere, yani 10, 20, 30 kilometre öteye fiber optik kablo döşemek çok pahalı. Kendi fiber optik kablomuzu döşemek yerine şehirler üzerinde kendi fiber optik ağlarını döşenmiş olan kablo şirketlerinin veya telekom sağlayıcının fiber optik ağlarını kiralamak için bu devreleri kiralamak daha az maliyetleri olabiliyor. Eğer bir fiber optik bağlantı kiralamak istiyorsak veya yedekli bir bağlantıya sahip olmak isteniyorsa bir mikrodalga antenlerinin aracılığıyla noktadan noktaya bağlantılı kurabiliriz. Bunlar ancak görüş hattımız varsa, yani bir daldan diğerine düz bir çizgi varsa, arada dağlar veya büyük ormanlar yoksa mümkün olacağımızı unutmayalım. Tekrar bir reklam girdi. Reklamımızı da geçelim. Evet, reklamımızı atladık. Şimdi başlayalım. Ormanlar yoksa mümkün olacağınızı unutmayalım demiştik en son. Kaldığımız yerden tekrar devam edelim. Mümkün olacağını unutmayalım. Mikrodalgalar kullanırsak da kamu sağlayıcılarından kiraladığımız devreler kullansak da genellikle pahalı olacaktır ve bazen özel bir metropol alan ağı üzerinden doğrudan birbirimize bağlanmak yerine internet tabanlı veya tünel veya kanal kullanabiliriz. Belki de bir şube ile diğer şube arasındaki bağlantıyı bu tür ağlar içinde tipik hızlar 64 kilobit ile 10 gigabit arasında değişecektir. 64 kilobitin çok düşük bir veri hızı olduğunu düşünebilirsiniz ama bu IP üzerinde sesli görüş yapmak için kullanabileceğimiz en düşük veri hızıdır. Yani bazen sadece sesli iletişim için bir ağa sahip olmak isterseniz bunun için ihtiyacınız olan 64 kilobit fazlası yeterli olacaktır. Ancak bunlar giderek veya daha az yaygınlaşıyor ve en azından birkaç yüz megabit kapasiteye sahip bağlantılardan bahsedebiliriz. Metropol Hava ağı kavramını çok daha büyük ölçeklerde veya hatta belki de uluslararası ölçeklerinde genişletmek, geniş alan ağlarından bahsediyoruz. Geniş alan ağları tek bir firmanın dünya çapında birden fazla operasyonu birbirine bağlamak için kullanılacak özel ağlar olacak. Güney Amerika'da birçok ülkeye şubesi bulunan bir lojistik sağlayıcısını düşünebilirsiniz. O firmanın muhtemelen tüm farklı firmaların ve farklı ülkelerin birbirleriyle bağlantı kurduğu geniş bir alan ağı olacaktır. Yani bir kez daha kavramlar arasında büyükşehir hava ağımızdaki kavramlar çok benziyor. Özellikle de kendi özel uydu tabanlı ağımız olmadığı sürece büyük ihtimalle kendi bağlantımızı kiralayacağız ve saniyede 64 kilobit ile 10 GB arasında değişecek. Ağlar için duymamış olabileceğimiz iki farklı ifade daha vardır: İnternet ve ekstranet. Bunlar ağlar sınıflandırmanın başka bir yolundan ve başka bir şey değil ancak artık kimlerin erişebileceğine göre belirleniyor. Oldukça sezgisel ama kısaca açıklayayım. İnternet yalnızca bir organizasyonun iç üyelerinin erişebildiği bir ağdır. Yani bunlar standart işbirlikçilerdir ve örneğin yerel bir ARP ağına bağlanan herkes ERP sisteminin veya merkezi bilgi sistemine, internet dediğimiz her şey aracılığıyla bağlanacaktır. Yani genel olarak yerel hava ağına veya geniş alan ağımıza bağlı olan herkes internetin bir parçası olacak. Ancak bir firmanın internet bağlanabilmesi için mutlaka firmanın tesislerinde fiziksel olarak bulunmak gerekmiyor. Uzaktan çalışan bir işbirlikçilerin ister evden ister iş seyahatinde olsunlar, bir otelde olsunlar firmanın internetine bağlanmak için VPN yani sana özel ağ kullanmaları oldukça yaygındır. Ancak bu videoda VPN'in ne olduğunu tartışmayacağız çünkü bu daha çok güvenlikle ilgili bir konu. Sonunda bir organizasyonun dışındaki kişi veya kuruluşların erişebileceği şekilde tasarlanmış ağlar olan ekstranetlerin büyük bir ekstranetin çok bilinen bir örneği Walmart'ın tedarikçilerin stoklarına erişim imkanı sunmasıdır. Böylece tedarikçiler Walmart'ın depolarına ne zaman daha fazla mal göndermeleri gerektiğini belirlerler. Bu Walmart'ın harici ağına bağlanarak biliyorlar. Belki daha yaygın bir örnek o son kullanıcılar olarak, müşteri olarak Amazon.com gibi bir firmanın e-ticaret sitesine veya bazı bize çevrim içi portal sunan herhangi bir firmaya girmemizdir. Ve düşünsenize online portal o firmanın kurumsal sistemlerinin bir parçası. Orada fiyatlar ve stoklar hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Satın alma emirleri verebiliyoruz. Böylece e-ticaret sitesi firmanın ekstranetin bir parçası olarak sınıflandırılabilir veya kategorize edilebilir.
Sistemlere değil, sadece ağlara bağlantılar ve bulabiliriz. Bir perakende mağazasının müşterinin sunduğu halka açık Wi-Fi'ye de extranet denilebilir. Extranet bu videoda daha böylece sonlandırıyoruz. Bu videoda tartışılan BT altyapısının farklı unsurları hakkında birçoğunuzun daha fazla sorusu olduğuna eminim. Ancak videonun amacı yöneticilere nasıl yöneteceklerini öğretmek yerine şirket yöneticilerine eğitimini onlara bir ABT altyapısındaki farklı unsurlar hakkında genel bir bakış olduğunu unutmayın. Bu şekilde bu sistem yöneticisinin işidir. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.